Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere fırında soslu tavuk kanadı yapacağım. Ben bu tarifi çok seviyorum. Çünkü dakikalar içerisinde bütün malzemeleri karıştırıp fırına atıyorum. Sadece fırında pişerken bekliyorum. Çok pratik bir tarif. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Soslu tavuk kanat için gerekli malzemeler: 500 gram tavuk kanat, 1 çorba kaşığı yoğurt, 3 çorba kaşığı süt, 3 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı acı sos, yarım çay bardağı domates püresi, kekik, pul biber, karabiber ve tuz. Servis için malzemeler: 2 adet orta boy patates, sıvı yağ, tuz. Tavuk kanatlarımı geniş bir kaseye aldım. Şimdi bütün malzemeleri sırasıyla dökeceğim. Tavuğumun üzerine yoğurdumu döktüm. Zeytinyağımı döktüm. Domates püremi döktüm. Sütümü dökeyim. Acı sos dökeceğim. İstiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ama ben hafif acılık seviyorum tavukta. Böyle çok az. Bir tatlı kaşığı kadar acı sos döktüm. Baharatlarımı döküyorum. Bir diş sarımsak rendeliyorum üzerine. Tuzunu ilave ediyorum. Şimdi elimle güzel bir şekilde bütün malzemeleri tavuğuma yediriyorum. Buzdolabında 1 saat boyunca dinlendireceğim. Akşamdan yapıp bir gece dolapta beklerse daha güzel oluyor marinesi. Benim vaktim yok. 1 saat buzdolabında bekleteceğim. Buzdolabında dinlenen tavuklarımı şimdi bir fırın kabına dizeceğim.
Tavuklarım fırına verilmek üzere hazırlar. 200 derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık 40 dakika. Fırında soslu tavuk kanatlarım hazır. Muhteşem gözüküyorlar. Nar gibi kızardılar. Yanına patates kızarttım. Yeşillik doğradım. Üzerine balzamik sosu gezdirdim. Muhteşem bir üçlü oldular. Ben şimdi afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın. Siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.